Herkese merhaba. Anagram bir kelimenin ya da kelime grubunun içinde yer alan harflerinin yerlerinin değiştirilip yeni bir anlam kazanması olayıdır. Anagram bulmacamızda da gördüğünüz gibi 20 adet soru mevcut. Yukarıda da cevapları karışık olarak verilmiş. Yerleri değiştirilerek verilmiş. Birinci soruyu okuyalım. Dükkanda ayak işlerine bakan kimse. Aslında hepiniz hemen tahmin etmişsinizdir. Burada çarık şeklinde harflerin yerleri değiştirilerek verilmiş. Hemen biliyoruz ki çırak. 2. Doruk. Vezir şeklinde verilmiş. Buradan da yardım alabilirsiniz. Unutmayın. Doruk zirve demek. Yazman sekreter. Patik şeklinde verilmiş. Harfleri değiştirilmiş. Hemen biliyoruz ki katiptir. Bazen zorlanacağımız mutlaka bulmacalar olacaktır. Orada da mutlaka harflerden yardım alarak çözmeniz gerekiyor. Anagram bulmaca oyunu bu şekilde çözülüyor.